Yaz ve kış sezonu için ayrı ayrı hazırladığı koleksiyonlarla triko mevsimini uzatan Koçer Triko sektöre yeni bir soluk kazandırdı. Şimdi İstanbul'da faaliyet gösteren firmanın mağazasını ziyaret ediyor ve koleksiyonlarına yakından bir göz atıyoruz.
Hazırladığı koleksiyonlarla triko mevsimini uzatan Koçer Triko, sektöre yeni bir soluk kazandırmış. Biz de İstanbul Bayrampaşa'da bulunan firmanın mağazasını ziyaret ederek firma ve ürünlerini yakından tanımak istedik ve Koçer Triko'nun kurucusu Mehmet Gümüş'e mikrofon uzatarak sorduk. Mehmet Bey, sektöre nasıl girdiniz?
Ben on senedir bu sektördeyim ama ilk üç dört senesinde çıraklıktan çalıştım. Ee, burada dayım vardı, imalatçıydı. Onun yanında çalışarak, işte ütü paketten başlayarak kademe kademe ilerledim, imalata başladım, kendi işimi kurdum.
Bize ürünlerinizden bahseder misiniz?
Kazak yapıyoruz, hırka yapıyoruz, yazlık trikolar yapıyoruz. Çok rağbet görüyor. Trikonun ömrünü biraz daha uzattık. Şu anda yazın bile kısa kol triko e, satıyoruz ama yazlık ve çok rağbet de görüyor. Çok e, memnunuz yani o konuda.
Peki koleksiyonlarınıza yakından bakabilir miyiz?
Kışın ağırlıklı olarak sattığımız ürünler e, bunlar. Biz işte trikonun mevsimini yazlık trikoları yaparak e, uzattık. Kısa kollar yazın şu atlet ve bunları satıyoruz. Ama bizim e, kışın şu trikolarımızı da çok iyi satıyoruz. E, ürettiğimiz e, modellerimiz, sattığımız ürünlerimiz, şu şekilde ürünlerimiz var.
Tasarımlarınızı nasıl hazırlıyorsunuz?
Desenciler var, modelistler var. Ona göre e, çalışmalarımızı yapıyoruz, modellerimizi hazırlıyoruz. Elimizden geldikçe modelistlerle, tasarımcılarla çalışmaya gayret gösteriyoruz.
Yurt dışı pazarlarda Türk tekstil ürünlerine büyük bir ilgi olduğu görüşü hakim. Bu konuda sizin fikrinizi de alabilir miyiz Mehmet Bey?
Tabii ki yani tercih ediliyoruz şu anda mesela Türk malına daha bir e, ilgi var. E, yani e, Çin malı dedikleri zaman e, müşterilerimiz almıyor diye böyle söylentiler var. Müşterilerimiz dediği zaman biz de tabii ki e, memnun oluyoruz. Güzel şeyler.
Bugün geldiğiniz noktayı ve sektörde yakaladığınız başarıyı neye borçlusunuz?
Çalıştık yani pandemi var diye kapatıp geri çekilmedik. Üretmeye borçluyuz yani. Şimdi e, dursaydık, biraz korksaydık, geri çekilseydik e, tabii ki e, kapatırdık, geri çekilirdik. Üretmeye borçluyuz abi.
Peki size ulaşmak isteyenler bunu nasıl yapabilir?
Instagram'da şu anda ve Facebook'ta e, varız. Şu anda YouTube'da yokum. E, oralardan bayağı bir müşteri yaz, yazıyor, numaramızı alıyor. Sonra WhatsApp üzerinden iletişime geçiyoruz.